Tüm takımlar belirli aralıklarla kahin taraması edinecek.
Bak şimdi. Uçak buradan mı geliyor? Buradan geliyor. Havadasını atlasak iyi olur. Dur, merkez dışında diyor. Tayf attı diyor. Şuraya atlayalım. Burası güzel gibi geldi gözüme.
Görev alındı.
2 verdim ya Q'ya. Şunu kes.
Bu ekipten yalnızca bir kişi hayatta. Görev tamamlandı.
Sol shift aç. Kutuyu da aç. Kutu ne lan bu? Bu ne lan? Tamam, can geldi. İkinci kılıcı basalım. Basalım. Arka tarafta şey vardır, onu alalım. Şurada yaratık mı ne gördüm ben burada bir yerde.
Fırtına daralıyor.
Can basayım da. Gebereceğim şimdi ben yine. Bok yoluna gideceğiz. Şöyle. Ne yapıyor? Sağlam hasar vuruyor ya bu.
O benim hakkımda kanka, kusura bakma ama. Yani o kadar vurdum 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 da olmaz yani. Dur. Şunları bir yükseltelim önce. Eksik kalıyoruz yoksa çok. Hatta şuradan bir şey yapalım. Evrimleştirelim hepsini. Sabitken yenilenme diyor. Hasar paylaşımı. Tam can hızı. Çek bunları. Tamam. Şu şey de. Tamir zaten. Okey. Üst kampı nerede lan? Ya yapamadım. Yapmak istedim, yapamadım ya. 6 leveliz. Çok güzel yükseldik lan bu arada. Bunlar ne lan böyle? Buraya da bunların burada ne fight sarar ha. Akar bu arada. Can basacağız. Yaratığın önünde yaptığım şovlara bak ya. Tek atacak bana. Ben ne yapıyorum? Bunu da al, bunu da al. Hayır hayır dur lan, burası şeymiş. Hızlı iksir diyor. Bunu da alalım. Ver belki bir şey. Öğreneceğiz. Yarıyor mu yaramıyor mu? Dur bakayım. Ayakkabıya verelim artık ya. Tren gelmesin lan.
Aşağı atıyordu bana şerefsiz. Kanka ben yapacaktım onu ya. Benim hakkımda o. Şunu basalım da. Okey. Şunu ver. İkisini de mor yaptım lan. Lan ne hayatsız gibi oynuyoruz ha. Şuradan mı yapalım? Oradan gidersek tren var. Tren ezer. 5 adım yani. O yüzden şöyle yapsak. Burada ne var ya? Burayı gösterip gösterip duruyor. Kırmızı yaptım. Bunda ne var? Benimkinin şeyi canı yokmuş ya. Uğraşmaya değmez çok. Burada bir yok mu ya? Gel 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 gel. Kafayı gömeceğiz şimdi. Hocam ben mi çıkamıyorum buradan? Ha çıkamıyorum.
O ekipten yalnızca bir kişi hayatta.
Yok bende sorun galiba.
Ekiplerin yarısı saf dışı bırakıldı.
Bak yine aşağı düştüm ya. Merdivenle savaşa gidiyorum ya. Böyle bir şey yok. Oradan çıkmıyor bu arada. Sorun bende değil. Cidden çıkmıyor. Yukarıdan var. Kanka az bekle, az bekle, az bekle. Bu bir daha gelirse ben buna söveceğim ha. Kanser etti beni ya. Bak. Dur. Fazla gaza geldim ben. Fazla gaza geldim.
Hayatta kalan son kişi fırtınanın gözü kayıyor. Dikkatli hareket et.
Çıldıracağım.
Fırtına hareket ediyor. Merkezinde kal.
Dur, can arıyorum. Can yok hocam. Oğlum kanser etti beni nasıl ya? Atlıyorum kafasına çocuğun, hala da geri canlanıyorlar ya. Çıldırırsın. Şunları bir alsana yerden. Dur. Gel şimdi. Can basacağız. Az bekle, az bekle. Allah'ıma gel. Allah'ıma gel. Gel yavrum, gel buraya gel.
Oğlum seni ben kesmeden bırakmam. Kanser etti. Kafayı yiyeceğim şimdi. Of be.